Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim Yalı Çapkını severler. Yalı Çapkın'ın altmış beşinci bölümünden yepyeni bilgilerle geldim. Akın'ın Seyran'ı kaçırmasının ardından Şanlılar ve Korhanlar bir araya gelir ve birlikte Seyran'ı bulmaya çalışırlar. Kazım Ökkeşan'ın bütün e, yerlerini, nerede neyi var her yeri araştırır ve bulmaya çalışır ki en azından kızına ulaşabilsin. Ve aynı zamanda Kazım artık kendini suçlar. Benim yüzümden oldu. Ben Akın'ı Seyran'ın başına musallat ettim. Ve sadece Kazım da değil, Ferit de Kazım'ın üzerine yürür. Sen e, Akın'ı, Seyran'ı, e, Seyran'ın kaçırılması senin yüzünden oldu. Sen Seyran'ı zorla Akın'la nişanladın ve bu yüzden de Akın Seyran'ı kaçırdı diyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve bildirim zilini açık bırakın ki yeni yeni videolardan hemen haberiniz olsun. Hoşça kalın.